Oyun var. E, onu sunalım, onu izleyelim olmaz mı?
Evet, evet olur.
Olur olur. Şimdi çok güzel bir oyun sizlerle.
Aa, siz kimsiniz ya? Ya siz bana niye bakıyorsunuz? Bana herkes bana bakıyor. Niye bakıyorsunuz bana? Ya ben çok utanırım bak, bana bakmayın. Ya vallahi çok kötü olurum ben ya, bana bakmayın. Lütfen bana bakmayın ya. Ya ben, beni kim attı buraya? Arkadan birisi mi attı? Kim attı beni buraya? Sen mi attın beni buraya? Ay kim attı o zaman ya? Sen atmadıysan kim attı beni buraya ya? Ya beni buraya birisi atmış olmalı. Ben nasıl geldim buraya? Hala bana bakıyorsunuz. Niye bakıyorsunuz ki bana ya? Ya ben telefonumu arıyordum ya. Telefonumu gördünüz mü? Gördün mü telefonumu? Nerede telefonum nerede? Gördün mü? Görmediniz. Ya nerede telefonum benim ya? Ben telefonumla konuşabiliyordum. Ya siz hep bana gülüyorsunuz. Hep benimle konuşmuyorsunuz ya. Siz bana böyle gülüyorsunuz ya. Benim aslında çok özel bir yeteneğim var. Ben aslında çok hızlı koşarım biliyor musunuz? Öyle bir koşarım ki ama bana yardım etmeniz lazım. Bana, bana el çıkmanız lazım, bana yardım etmeniz lazım. Bana el çıkmanız lazım. Biraz daha hızlı istiyorum. Allah! Bakın! Sayenizde sağ ayağım, sol ayağımı geçti. E, ben ne oluyor o zaman? Ben kendimi geçtim o zaman ya. Sizin sayenizde kendimi geçtim ben ya. Bir daha koşayım mı? Bir daha koşayım istiyor musun? Bir daha koşayım mı? Tamam, bir daha koşacağım. Ama bir daha daha yüksek istiyorum sana. Daha yüksek. Daha yüksek. Allah! E bu sefer de sol ayağım önde. Ya nasıl olur? Hanginiz bozdu ritmi? Bak ritmi birisi bozdu. Kim bozdu ritmi? Sen mi bozdun? Bak, bak seni yakalayacağım şimdi. Şöyle bir oynayayım, seni yakalayacağım şimdi. Bak yakaladım seni. Yakaladım seni işte, yakaladım. Yakaladım değil mi? Yakaladım değil mi? Yakalamadın mı? Kimi yakaladım ben? Hanginizi yakaladım? Ya ben kendimi yakalamışım ya. Ya bak bir de gülüyorsunuz ya. Ben kendimi yakalamışım ya. Ya bunlar bana gülüyor ya. Ya ben gidiyorum ya. Of ya. Herkes gülüyor zaten bana.
Ya bu çocuk çılgın. <laughs> Beğendiniz mi oyunu?
Evet evet. Çok beğendik.
Ay bir tane daha oyun izlemek ister misiniz?
Evet. Evet evet.
Ya bu oyunu arkadaşlarımız uzun uzun provalar sonucu hazırlandılar.
Yakalayamadık.
Yani size çok güzel bir oyun sergileyecekler. Böyle aşklı Romeo, Juliet falan filan. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda Romeo ve Juliet.
Yağıyla alay eden yağlanmamış olan. Dur, şu pencereden sızılan ışıkları. Evet, evet orası doğu. Yönetti güneşi. Yüksel ey güzel güneş. Öldür kıskanç tanrıçayı. Bak, bak nasıl da sana solarmış tanrıça kederden. Sen ondan daha güzelsin diye. Kıskandığı için vazgeç ona varlıktan.
Ah Romeo, Romeo.
Neden Romeo'sun sen? İnkar et babanı. Adın yatsın. Yapamazsan yemin et sevdiğine. Vazgeçeyim olmaktan ben. Benim düşmanım olan adındır yalnızca. Sen sensin Montague olmasan da. Hem Montague nedir ki? Ne evli bir erkeğin, ne yüzü, ne de başka bir parçası. Ne olur başka bir ad bul kendine.
Soytarılar giyer bunu ancak. Sen çıkart bu giysini, at üzerinden. Kadınım benim, ah benim sevgilim bu. Ne olur ah sevgilim olduğunu bilseydi.
Adın ne değeri var? Şu gülün adı değişse bile kokmaz mı aynı güzellikte? Romeo, bırak, at bu adı. Senin parçan olmayan bu isme karşılık al bütün varlığı.
Konuşuyor ama bir şey demiyordu. Ne çık anlatıyor ya gözleriyle, karşılık vereceğim ben de. Ama yüzsüzüm, konuştuğu ben değilim ki. Tüm göklerin en güzel yıldızlarından ikisi yalvarıyorlardı gözlerine işleri olduğundan. Biz dönünceye dek siz parlayın diye.
Aa, ne kadar da tatlılar. Hmm. Ya dediğim gibi uzun uzun provalar sonucu hazırlandılar.
Efe, biz provayı da araştırmıştık.
Ne?
Prova neydi?
Neydi? Ha bir dakika. Prova oyunun hazırlanma süreciydi. Doğru mu?
Evet evet çok doğru. Yani kostüm, ses, dekor, ışık her şey bu süreçte hazırlanır. Ve oyuncular rollerini prova sürecinde ezberler. Aa, sesi duyuyor musunuz?
Aa!
Bu, bu Karagöz ve Hacivat. Karagöz ve Hacivat'ı biliyor musunuz?
Hayır.
Ya bunlar Karagöz ve Hacivat'ı bilmiyor. Siz biliyor musunuz?
Evet.
Sen biliyor musun? Sen biliyor musun? Biliyor musun Karagöz ve Hacivat'ı? Ya bilmiyor musunuz? Neyse neyse ben anlatayım size. Karagöz ve Hacivat aslında bir gölge oyunu. Ve yani yaşayıp yaşamadıkları da bilinmiyor. Yani kimisi yaşıyor diyor, kimisi yaşamıyor diyor. Ay bilmiyorum artık, sizi bekletmeyeyim. Karşınızda Hacivat ve Karagöz. Ay.
Yar bana bir eğlence medet.
Hemen kendini defet.
Yar bana bir eğlence medet.
Penceremin önünü terk et.
Yar bana bir eğlence medet.
Seni gidi dümbelek.
Dur iki gözüm. Ne diye vuruyorsun?
Görmesin seni bir daha gözüm.
Ne oldu iki gözüm?
Başıma ne geldi biliyor musun? Kapımın önünde yar bana börülce, yar bana börülce diye bağırıyor adam.
Senin canın sıkılmış. Anlat bakayım.
Sorma sorma. Hava güzeldi. Boğaza yürüyüşe çıkayım, ciğerlerimi temiz havayla doldurayım dedim.
Oo, ne kadar güzel etmişsin.
Ama bir de ne göreyim? Ortalık ana baba günü cıvıl cıvıl yahu.
Tabii ki turu da sen ataydın.
Ama o kalabalık var ya, canım ağaçların altlarını, çimenleri, kaldırımları, yolları çöpten çevirmişler yahu terbiyesizler.
Tüh! Densizlere bak sen.
Her yer saç şişe, meyve kabukları, boş şişe kutularıyla dolu.
Vay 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 vay.
Bu sırada atılmış karpuz kabuğunun üstüne basıp düşmeyeyim mi?
Oo! Ne kadar güzel etmişsin.
Küt! Küt iki seksen yere yapıştım.
Nasıl?
Böyle. Öyle sızlayan belimi tutmuş kalkmaya çalışırken küt yere düştüm.
Vah vah iki gözüm. Suçun büyüğü sende. Aç güzel havalarda kapını pencereni. Oh, misler gibi. Ne işin var senin boğazlarda?
Elimi kör bana da. Ya ben ona derdimi anlatıyorum. Pencerenin camını aç kapı açık kalıyor. Derdimi anlatacağıma tavandaki fareyle anlatırım daha iyi. Ya nereden anlasın boğazda yürüyüş yapmayı ya?
Ay çok güzel bir gösteriydi, bravo.
Evet.
Ya siz bayağı tiyatroya ısınmaya başladınız anlaşılan. Evet. Meddahlarda nedir biliyorsunuzdur.
Metal mı? O da ne?
O da ne, bu da ne, şu da ne, bu da ne? Ay sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Meddahlara tek kişilik tiyatrolarda diyebiliriz.
Hmm, tek kişilik.
Ha şey, Cem Yılmaz'ın oyunları gibi galiba. Öyle mi?
Çok iyi bir örnek. Cem Yılmaz, Yılmaz Erdoğan. Yani bunlara çağdaş Türk meddahları diyebiliriz. <laughs> Yani oyunu anlatıyorlar ve oyuna başka bir rol girdiği zaman hop onları da kendi canlandırıyor. Yani çok zor bir şey. Herkes yapamaz. Her baba yiğidin harcı değil yani. <laughs> Aa! Bir dakika bir dakika, az önce bir ses gelmişti.
Evet, bir daha geldi.
Evet! Bu orta oyunu.
Şey.
Yani benim en sevdiğim. Hani söylemiştim ya, bayılırım demiştim ya. Orta oyununu biliyor musunuz?
Hayır.
Ya ama siz de hiçbir şey bilmiyorsunuz. Aman da bak bana düşüyor. <laughs> Orta oyunu halkın ortasında oynandığı için orta oyun adını alır. Ne kadar da zor bir bilgi değil mi? <laughs> Yani böyle halka açık alanda oynanılıyor. Ana karakterlerinde Kavuklu ve Şeker paylaşıyor. Yani çok güzel bir oyun. İzlemek ister misiniz? Evet.
Evet, isteriz.
O zaman Şeker ve Kavuklu karşımızda.
Amanın pisekarım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim evladım, sen nasılsın?
Ben hiç iyi değilim pisekarım. Geçen günden başıma neler geldi neler anlatayım da sana, sen de bir yorum yap bakalım hele bana bir.
Ne oldu, ne geldi başına?
Pisekarım, yolda gidiyordum. Az gittim, uz gittim, derede düz gittim derken arkamdan baktım bir tane benim bir şey geliyor, bir karıltı geliyor.
Ne geliyor arkandan?
Baktım gak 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 diyor karga.
Aa, arkandan.
He, karga aldı beni. Beni böyle senden tuttu beni yukarı kaldırdı kaldırdı gitti. Kargayla ben gidiyorum yukarı.
Yukarı gidiyorsun, karga seni yukarı götürdü.
He, yukarı gidiyorum.
Allah Allah.
Aşağı gitmiyorum. Ondan sonra, ondan sonra karganın ben ümüğünü sıkıyorum. Bırakmıyor. Gak gak diyorum. Ben de bana gak gak diyor. Anlamıyor beni. Ben de onun gakından anlamıyorum.
Ee ne yaptın sonra?
Ondan sonra karga bana defetti attı, yere düşmeye başladım. Bak düşüyorum düşüyorum düşüyorum.
Yüksekten düşüyor.
Allah'ım dedim ben bu düşüşün sonu yok mu? Bitmiyor mu düşüş? Yanına bir tane teyyare geldi.
Teyyare.
He, teyyare geldim. Bak teyyare içinde pilot kardeş. Pilot kardeş dedim ben ne yapacağım? Beni uçağına al dedim. Bir kişilik yer varmış adamın. Vermedi manyak.
Vermedi.
Ee, ondan sonra al dedi şunu.
Allah. Ne verdi?
Şemsiye.
Şemsiye.
Açtım şemsiyeyi, tuttum inmeye böyle yavaş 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 iniyorum aşağı iniyorum aşağı iniyorum aşağı. İniyorum. Küt diye bir ağacın tepesine geldim.
Allah.
İki gün, üç gün ağaçtan inemedim.
Bir şey oldu mu sana? İki gün üç gün.
Hiç. Evet.
Ne yedin ne içtin ya?
Vallahi elma yedim, armut yedim, muz yedim. Çok güzeldi. He.
Bir açtın hepsini. Bir açtın.
Hepsi bir ağaçta vardı. Ondan sonra neyse az gittim, uz gittim, nerede tuz gittim, devam ettim. Bir tane sihirli lamba. Okşayıverdim sihirli lambayı.
Ee?
İçinden bir tane cin. Beni atmayın bir yere, beni götür bir yere. Baktım denizde. Denizde yüzmeye başladım.
Seni denize attı.
He. Ondan sonra bir tane balık geldi, beni hamdi yutuverdi. Ondan sonra birden uyanıverdim.
Ne? Nasıl uyandın?
Böyle hunga diye uyanıverdim. Hiç anlamadım nasıl uyanıverdim.
Ee?
He.
Neydi?
Rüyamış hepsi birader, anlamadın mı?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Ben de iki saattir gerçekten dinliyorum seni. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya işte böyle bir şeker.
Yürü git ya. Git işine ya. Ben de seni adam yerine koydum ya.
Ya sen git işine, ben de gideyim işime.
Ya çok güzel. Ya bunun gibi bir sürü oyun var. Bunlar koca tiyatro tarihinin önemli birkaç tane oyunu.
Aslında bu çok güzel bir gezintiydi.
Ya tabii ki, tabii ki çok güzeldi ama bu tiyatro salonu yıkılıyor. O çirkin otoparklardan biri yapılacak bu salona. Buranın tiyatro binası olduğunu unutacak herkes. Ya, nesli tükenmiş dinozorlar gibi bahsedecekler tiyatromuzdan. Oysa ne büyülü bir dünyadır tiyatro ya, çok güzeldir. Of of, burası yıkılmasın.
Hayır hayır. Buna izin vermeyeceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Yıkılmasın.
Evet. Biz buranın yıkılmaması, yine bir tiyatro binası olarak kalması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Değil mi?
Tiyatroyu kimse yıkamaz. Kafalarını kırarım onların.
Yıktırtmam tiyatroyu.
Yıkılmasın.
Kim yıkıveriyormuş bakalım buraları? Gösterin bana.
Yıkılmasın tiyatro.
Tiyatro yıkılmasın.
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 Tiyatroyu.
Arkadaşlarımız da tiyatronun yıkılmasını istemiyormuş.
Bu tiyatro yıkılması izin vermeyin.
Arkadaşlarımız da istemiyormuş. Bakın tiyatronun yıkılmasını. Gitsinler başka bir yere yapsınlar. Otoparkı.
Evet.
Evet, Berksav o yedi nesil oyuncularını, Berksav çocuk grubunu yürekten kutluyorum. Çok güzel oldu. Ve bu gece de bizi yalnız bırakmadığınız için öncelikle sizi alkışlıyorum.
Bravo, çok güzel.
Evet, kutluyoruz Can Hocam, iyi ki doğdun. Her oyuncunun hayalidir sahnede. Şunda rol yapmak. Birkaç birkaç bir şey söylemek istiyorsan dinleriz seni.
İyi ki doğdun.
Yo, e, tiyatroyu seven seyircilerimiz ve biz herkesi kutluyoruz.
Hocam aşağıda bir dans var. Biraz bağırırsanız çünkü evet yani.
Biraz ses.
Yani düğün var.
Bizi yalnız bırakmayan seyircilerimizi hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlarımı tabii ki.
Haftaya Cuma günü de yetişkin oyunumuz var. Büyüklerimiz için. Ee, oyuna da bekleriz. Arkadaşlarınıza bekleriz. İyi akşamlar, iyi seyirler.
Ama ama en büyük alkışlar
Kemal abi.
Bir dakika
Saygılar.
Bükre'yi bir dakika oyunu almıyoruz. Lafımı çaldım.
Evet kardeşim.
Her birthday to you.
Nokta Can. Can hocam. Can. Baksana abi.
Özel bir istek var abi.
Fotoğraf çektirsene.
Özel bir istek var.
Nasıl abi?
Bu sizin önünüzde dursun da bir fotoğraf
Ha tabii ki.
Hadi gel.
Eşyaları toparlayın.
Koş.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi.
Hocam çekiyorum. Çekiyorum.
Hayatımda böyle bir şey görmedim.
Hadi iyi akşamlar.
Evet Can kameraya.
Kamera mı?
Hocam sen de geç istersen.
Ay Necat abi. Cengiz sen de gelsene abi.
Hocam bir şeyler dökülmüş kafanıza. Bakın saçlarınız beyazlamış.
Cengiz sen de gelsene.
Bakın yapmayın.